Mutfağınızda sağlıklı, lezzetli yemekler yapmak istiyorsanız gelin birlikte buharlı pişirme ve sıcak hava kalkanı özelliklerine sahip A F seksen altı on elli iki WiFi ankastre fırınımızın öne çıkan özelliklerini beraber inceleyelim. Fırınımız A enerji sınıfına ve altmış dokuz litre geniş iç hacme sahiptir. on adet pişirme fonksiyonu ve dijital zamanlayıcı bulunmaktadır. Bu ürünümüzde bulunan Wi-Fi teknolojisi sayesinde evin aklı uygulaması üzerinden fırınınızın tüm pişirme programlarına pratik bir şekilde erişebilir, evde değilken bile fırınınızı çalıştırabilir ve pişirmenin bitmesi için kalan süreyi takip edebilirsiniz. Şef gibi pişir özelliğiyle profesyonel şefler tarafından hazırlanan Türk mutfağından dünya mutfağına yüz elliden fazla tarife evin aklı uygulaması üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu teknoloji sayesinde uygulamada bulunan tariflerdeki en ideal pişirme için gerekli olan optimum sıcaklık, fonksiyon ve süreyi Vestel Ankastre fırınlar sizin için otomatik ayarlar ve pişirme aşamalarını adım adım uygular. Size de teknoloji ve kolaylığın keyfini çıkarmak kalır. Bu ürünümüzde öne çıkan bir diğer teknoloji sıcak hava kalkanı teknolojisidir. Fırın kapağı açıldığında devreye giren hava perdesiyle dışarıya sıcak havanın çıkışı engellenir. Böylece fırın içindeki yemeği güvenle kontrol etmenizi sağlar. Ürünümüzde bulunan buharlı pişirme teknolojisiyle ev yapımı ekmeklere, buharda pişmiş sağlıklı sebzelere ve nar gibi kızarmış tavuklara kadar pek çok tarifi pişirebilirsiniz. Buharlı pişirme teknolojisiyle pişirme yapmak için fırını çalıştırmadan önce tabanına su ekleyerek buharlı pişirme yapabilirsiniz. Bu teknoloji buharla pişen yemeğin dış yüzeyinin çok daha çıtır, içinin ise çok daha sulu olmasını sağlar. Fırınımız evde leziz ve doğal lezzetlerin keyfini çıkarmanızı sağlayan özel fonksiyonlara sahiptir. Yoğurt yapma ve meyve sebze kurutma özel fonksiyonları, mutfak deneyiminizi zenginleştirmek için tasarlanmıştır. Bu özel fonksiyonlar tazelikten de ödün vermeden doğal ve lezzetli yemekler hazırlamanıza olanak tanır. Artık yemek sonrası temizlik sorun olmaktan çıkıyor. Fırınımızda bulunan arka ve yan katalitik paneller sıçrayan yağ ve kirleri hapsederek kendi kendini temizler. Ayrıca güçlü buharlı temizleme özelliğiyle kirleri ve lekeleri temizlemek artık çok daha pratik. Bunlara ek olarak kolay çıkarılabilir iç cam özelliğiyle fırın camını tek hamlede kolayca çıkarabilir, aynı pratiklikle tek hamlede yerine takabilirsiniz. Ürünümüzde bulunan teleskobik raf sayesinde fırındaki sıcak tepsiyi dışarı çıkarmak için tepsiyi tutmanıza gerek kalmaz. Tepsideki yiyeceği tek hamlede dengeli bir şekilde dışarı çekebilir ve geri itebilirsiniz. Vestel A F seksen altı on elli iki WiFi Ankastre fırının bu eşsiz özelliklerini sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Mutfaklarınıza Vestel'in yenilikçi teknolojisinin getirdiği geleceği sunarak yemek deneyiminizi daha da keyifli hale getirmeyi diliyoruz.
Neden olmasın, neden olmasın, Vestel'le olur, neden olmasın?